Diaspora ne? Diaspora gurbet, göçmenlik, bir yerden bir yere zorunlu olarak gitmek. Ya savaştan dolayı ya ekonomik durumlardan dolayı. Ve benim ilk bir yerlere gitme halim, doğduğum Mağusa'dan babamın bir polis eri olarak itaatsizlik gösterdiği dolayısıyla o zamanlar gidilebilecek en uzak yer olan Baf'a sürülmesi. İkincisi, ben kolejde okudum. O zaman kolej sadece Lefkoşa'da ve ben yurtta olmak zorunda kaldım. Ve cumartesi de okul vardı. Ve bütün bir sene Şubat tatili hariç ben ne anamı gördüm ne babamı gördüm ve burada Lefkoşa'daki zengin çocuklarından okudum. Zengin olmayan bir aileden gelerek. 17 sene kaldım İngiltere'de. Ne deniz var, ne güneşin ışığı var, ne aydınlığı var, ne de denizin kokusu var, denizin şırıltısı var, hiçbiri yok. Bütün bunlar o ezikliği yaratır insanda. Kesin dönüş yaptım. Halamın söylediği bir laf vardı eskiden biz bir yerlere giderken ve tam da öyle hissettirir insana. Gitmek var, gelmemek var, gelmek var, bulmamak var. Gidip geldikten sonra ne insanlar ne de yer aynı değil. Bazıları da hiç yoktur. Ve benim için en acı olanlardan biri ki buradaki çalışmamda onunla bağlantılıdır. Büyüklerimin öldüğünde burada olmamak. Büyüklerimin öldüğünün bana söylenmemesi bile. Ve bunlar hiç geri alınamayacak şeyler. Bu benim özlediğim Kıbrıs değil. Ve zaten her saat değişimdedir Kıbrıs. O kadar zaman dışarıda yaşadıktan sonra illaki insan kendisi de değişime uğrar. O yüzden de yani kendimi ben hep bilmem daha önce bir şeyim var, anlattığım bir şey var benim. Böyle bir duvar var. Humpty Dumpty şarkısını ya da olayı bilirseniz. Humpty Dumpty duvarda oturdu sonra yere düştü falan. Ben hep kendimi böyle Humpty Dumpty gibi bir duvarda oturur. İçeri bakarım, ayaklarım dışarı salkılıdır diye hissederim. Şehir için bence büyük bir artıdır. Şehire hem canlılık getirecektir ama onun dışında ilgilenen, yani gördüğüm kadarıyla planlanan etkinliklerde neredeyse her kesime hitap edecek bir şeyler vardır. O yüzden katılım sağlanacak, bir sürü insanın bazı konulara gözü açılacak. O bakımdan iyidir. Benim için Arabahmet'te olması çok özeldir. Çünkü zaten nenem üzerine çalıştığım bir projem var benim kaç zamandır. Ve nenemin de Arabahmet'te bir yaşanmışlığının geçmesi cuk gibi oturdu. O yüzden ben çok mutlu oldum o bakımdan.